Engel kalmadı.
Ya hiçbir engel tanımıyorsun.
Evlenmek istiyorum. <laughs>
Bir o mu kaldı engel olarak?
Sayın Başkanımdan istiyorum. <laughs>
Başkan duydun mu?
İnşallah, inşallah.
Belediye başkanı. Bir engel kaldı diyor.
Duyduk efendim. Duyduk.
Evlen.
İnşallah o da hallolur.
E tamam, sen şimdi bu kadar engeli aştığına göre onu haydi haydi aşarsın.
Yani bir şey kalmadı. Kesinlikle. Ama büyüklerin olmadan olmaz.
Tamam o zaman. O zaman bak ben de geleceğim düğününe.
<laughs>
İnşallah.
Allah razı olsun.
Başkan bak ben de çağırın, ben de geleceğim, şahit olacağım inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Şu anda var mı bir tane hanım kız?
Olsun diye istiyoruz.
İnşallah.
Aslında düşündüğümüz var ama olur mu olmaz mı bilemiyoruz.
Hadi düşündüğün biliyor mu düşündüğünü?
<laughs> Daha bilmiyorum. <laughs>
<laughs> O zaman sen önce bir malum et bakalım onu.
İnşallah. Allah hayırlı olanı nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Hadi, Allah hayırlı etsin bakalım. Biz de sana dua ederiz inşallah.
Amin inşallah. Bir de Sayın Bakanım ve Başkanım, benim muhterem hocam da aramızda. Görme engelli kendisi ve Başbakanımızın müşaviri.
Evet.
Ben heyecandan onu size tanıtmayı unuttum. Belki tanışmışsınızdır.
Tamam hadi bakalım.
Kendisi de görme engelli.
Sen
Tebrik ediyorum.
Evet.
yalnız burada çok düşme, dikkat et, kendini koru.
Evet. Yok Sayın Başkanım.
Yok şimdi evleneceksen kendine dikkat etmen lazım.
Doğrudur.
<laughs> Hadi bakalım.
Doğrudur. Saygılar.
Hadi.
Oldu.
Başarılar diliyorum.